Herkese merhabalar. BALP DİJİTAL YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün sizlere bir eklenti önerisiyle geldim. Nedir bu eklentimiz? Bugünkü eklentimiz U G C eklentisi. Yani e, nedir? Kullanıcı tarafından üretilmiş içeriktir U G C dediğimiz şey. E, genellikle influencerların TikTok, e, Instagram gibi e, dijital platformlarda paylaştığı içerik türüdür. Yani e, insanlar, e, bu internet kullanıcıları yani influencerlar deneyimlerini, işte görüşlerini, e, ve yaratıcı içeriklerini dijital pla-, platformlarda paylaşıyorlar. E, biliyorsunuz ki e-ticaret, e, firmalarının sahipleri de ürünlerini tanıtması için genellikle bu yolu son dönemde fazlasıyla kullanıyorlar. E, geniş kitlelere hitap eden influencerlara, e, ürünlerinden gönderip onların kendi kullanıcı deneyimleriyle bu ürünleri tanıtmalarını istiyorlar. Peki, e, U G C videoları, e, ne işe yarar? Böyle, e, geniş bir tanımda söylemek gerekirse ya da maddelemek gerekirse, e, hem güven ve marka sadakatinin artmasını sağlayabilir. Gerçek kullanıcıların yorumları, e, videoları yeni müşterileri izleyen insanların güvenini arttırabilir. Markanıza yönelik olumlu, olumlu deneyimlerin paylaşılması potansiyel müşterilerin de karar vermesini hem hızlandırır hem de kolaylaştırır. Tabii kolaylaştırdığı ve hızlandırdığı için aynı zamanda satışlarınızı arttıracaktır. Peki biz bu U G C videolarını web sitemize eklersek, e, tabii ben bugün Shopify altyapısına nasıl ekleyeceğinizi anlatacağım ama siz diğer altyapılara da ekleyebilirsiniz eğer varsa yolları. E, Shopify'da bunu eklemek, web sitenize eklemek yine, e, satışlarınızı arttıracaktır. S E O performansına katkı sağlayacaktır. Yani sürekli güncellenen arka planda bir içerik olduğu için Google tarafından dinamik ve aktif bir site olarak algılanacaktır e, web siteleriniz. Reklam maliyetleriniz düşecektir. E, yani insanlar tabii tanıtan influencer'a göre de değişecektir ama, e, sağlam bir influencer'la çalıştığınızda ikna edici bir insansa eğer sizin, e, en başta dediğim gibi hem markanızın gücü yükselecektir. İnsanlar arasında daha çok duyulacaktır. Çünkü, e, influencer'ı takip ettiklerinde, influencer'ı takip eden insanlar genelde o influencer'a yüzde seksen, yüzde doksan oranında güveniyorlar. O yüzden takip alıyorlar. Sizin ürününüzü tanıttığında ve olumlu bir yorumda yaptığında, e, sizin, e, marka bilinirliğiniz artıyor, satışlarınız artıyor. E, güzel bir şey, güzel bir alan kullanmak lazım. Şimdi, e, bizim Kendi bünyemizdeki firmalarda da kullandığımız bir eklentiyi göstereceğim sizlere. Hızlıca başlayalım. Ee, bir önceki videoda da e, uygulamaların nasıl yüklendiğini göstermiştim. Shopify'da eklentilerin nasıl yüklendiğini göstermiştim. Şimdi bu eklentiyi yüklerken de yine aynı aslında göstermiş olacağız. Şöyle yukarıdan ara kısmına tıklıyorum. Uygulamalar diyorum. Önerilen tüm uygulamalar deyip şöyle, pardon yanlış tıkladım. Bir tık geri yapacağım. Shopify App Store'a tıklıyorum. Burayı kapatalım. Bizim bugünkü kullanacağımız eklentinin adı InstaReel. Üzerine tıkladım. Siz yazabilirsiniz. Ben geçmişte arattığım için bende çıktı. Ekran açıldıktan sonra yükle diyorum. Evet, tekrar yükle diyeceğim. Evet, uygulamanın ana ekranı gelmiş oldu. Buradaki alana Instagram username alanına Instagram'dan yani videolarını, U G C videolarını ya da Reels videolarını çekmemi istediğim Instagram adresinin adını giriyorum. Ben bugün BALP Dijital'in Instagram adresini kullanacağım. Submit diyorum. Biraz bekletecek bizi, bir otuz saniye kadar, zaten altta da uyarı olarak yazıyor. Videoları çektikten sonra da ana sayfamıza yansıtacağız. Evet. Gördüğünüz gibi BALP Dijital'in Instagram kanalındaki Reels videolarının hepsini çekti. Şimdi sırayla sol taraftan alanlarını dolduracağız. Zaten, e, burada gördüğünüz gibi heading'i, sonrasında text'i yani metni burada, e, aynı metinlerle buradan nasıl değiştireceğinizi gösteriyor. E, ne yazabiliriz? Daha fazlasını keşfetmeye hazır mısın? Gibi. Yani ben şu an tamamen, e, misal bir metin yazıyorum. Sonrasında BALP Dijital Instagram adresini takip etmeyi unutma. Bunları tabii ki siz özelleştirebilirsiniz. Ben şu an tamamen öylesine metinler yazdım. Burada grid mi yoksa slider mı olmasını istediğimizi seçiyoruz. Grid yapısı biraz, e, müşteri, yani şu alt alta gelen yapı müşteriyi ana sayfada boğabilir. Benim tercih ettiğim bir şekil değil. Slider daha tatlı duruyor bence. İnsanlar sağa sola kaydırsınlar. Özellikle mobilde daha güzel duracaktır. Sonrasında, e, şeyde ekranda kaç tane gözükmesini istediğimizi seçiyoruz. Bence dört ya da beş, beş ideal. Sonrasında mobilde, mobil zaten iki tane gözükmesi yeterli. Hatta bazen iki bile fazla gelebilir ama şu anlık yeterli. Şöyle yanlışlıkla doldurduk. Evet, aşağı indim. Bu kısımlar medium medium olarak kalabilir. Şuradan Alanları açıyorum. İzlenmesini de açıyorum. Yani izlenme sayısı gözüksün, güzel olur. Şimdi bunlar bizimkiler Reels videosu olduğu için izlenmesi çok çok yüksek değil ama e, U G C videolarında ek-, e, izlenme yüksekse eğer ana sayfada izlenme sayısının da gözükmesi fazlasıyla fayda sağlayacaktır. Save diyorum aşağıdan ve kaydettim. Şimdi bunu web siteme yansıtacağım. Sol taraftan online mağaza diyorum. Sonrasında sağ taraftan özelleştire tıklıyorum. Ve açılan sol taraftaki panelden aşağıya iniyorum. Bölüm ekle diyeceğim. Buradan bölümlere değil sağındaki uygulamalara tıkladım. InstaReel zaten gelmiş. Üzerine tıkladım. Ve muhtemelen şu an en aşağıda açıldı. Evet. Çok güzel bir şekilde gelmiş zaten. Tuttum. Noktalarından yukarıya çektim. Tabii ki de U G C eklentimiz sitenin en üzerinde durmalı. Şöyle. Evet. Gayet güzel. Bir geniş ekran yapalım bakalım. Çok güzel. Slider şeklinde kayıyor. Tamamdır. Ee, şu başlık belki kalın olsa daha güzel olabilirdi. Bunu C S S ile şekillendirebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Liquid code ekleyip sonra C S S ile şekillendirebilirsiniz. Eğer bu kod hakkında bilgileriniz varsa eğer. Ee, sağ yukarı taraftan kaydet diyorum. Ve işlemimi bitirmiş oluyorum. Bir de şöyle mobiline bakalım. İki tane seçmiştik mobilde, evet. Gayet güzel olmuş. Evet, U G C eklentisinin nasıl eklendiğine dair ve ne işe yaradığına dair videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.